Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben şimdi fizik tedaviden daha yeni döndüm. Hatta fizik tedaviden fizik tedaviye gitmeden önce de ortezle ilgili bir video çektim. İkisi de yayınlanacak kanalıma. Ee, arkadaşlar şimdi canlı derslerim daha yeni başladı. Ay şey çıktı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ben genel olarak testimi yaptım. Ee, her şeyimi yaptım. Sadece canlı derslerim kaldı. Çünkü o diğer şeyleri yaparken sizi çekemedim. Çünkü fizik tedavideydim o zaman. Ve ilk iki dersime de fizik tedavide girdim. O yüzden daha yeni başladı diyorum kendime. Yani öyle diyorum. Arkadaşlar şu anki dersimiz müzik. Bu arada bu beşinci sınıftan kalma. Burada beş E yazıyor. Şu an yedi E. yedi E'yim. Ve öğretmen şu an bir şeyler çaldıracak işte. Ona şey yapacağız, bakacağız. Şimdi buradan bir dakika, bilgisayarım burada. Bu, ay şunu çekeyim. Kötü oldu. O buradan çok şey oldu. Şimdi buradan araştıracağım arkadaşlar. Ee, kamera biraz kötü olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ee, şimdi önce canlı dersim için E B A'ya giriyorum. Bu arada şey, müzik dersinin bir derste geç, ikinci derste aklıma geldi. Ben canlı ders vlog çekeyim dedim. Ve çekiyorum yani şu an. Bir dakika. E B A'yı açıyorum. Ve sesini de biraz kısacağım. Burada ekranı göstermiyorum çünkü bilgisayar görüyorsunuz. Ekranı göstermeye çalışan kamera devrilir yani. Çıktı. Sonra sayfalar geri yüklensin mi falan filan dedi. Ben de tamam dedim. Yani altı dakika kaldı bu arada. Müziğin ikinci dersine. Ben de kalan derslerle bir vlog çekeyim. Vlog çektim. Yani çekiyorum. Bu arada ayağımda ne var? Ortez var. Arkadaşlar yine söylüyorum. Gerçekten kameram kötü olabilir. Çünkü şu an akşam ışığıyla çekiyorum. Bunu ve şu an Dördüncü dersimdeyim ve saat on yedi kırk dokuz. Altıya on bir var. Size çok özür diliyorum. Size video fikri bulmak için ortalıkta dönüyorum, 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 dönüyorum. Yani derslerimden sonra çekiyorum veya dersime çok varsa çekiyorum video. Çünkü ders zamanı nasıl çekebilirim ama şu an çekiyorum mesela. Aa bakın başladı. Ders başladı. Şimdi melodikayı çıkartacağız. Bu arada Barbie şeyleri yapıştırdım. Şu şey, şura, şunlar Barbie çıkartması pek biliyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Şey açalım. Bir temizleyelim. Şeyle bir spreyimiz vardı. Ama o ekran şeyi arkadaşlar. O şeyimiz için, bilgisayarımız için. Bu melodikamızın bezi. Bakın daha hoca başlatmadı. Kapatalım bunu. Bu arada arkadaşlar ben bu odaya geldiğimde Suriyeliler yüzünden çıldırıyorum. Çünkü hep müzik açıp oynuyorlar. Ezan okunuyor. Şimdilik durdurmam lazım.
Diyelim seninle.
Evet arkadaşlar şimdi başladı ders.
Çalacak olanlar el kaldırsın bu arada.
Hocanın sesi duyuluyor mu?
Hocam. Evet, şu an duyabilirim.
Burada bir şey var. Ee, ben bu notanın şeylerini bilmiyorum. Geçen hafta fizikteyken
Evet, Ebrar, şimdi söylüyorum.
e, şu olmuş. Parça yazıp notalarını yazmışlar. O yüzden ben bilmiyorum bu notayı. Size bildiğim bir nota yapacağım.
Öncelikle buradaki do'ları
Ay yapamadım.
Evet, do, sol, e, İzmir, İzmir. Sadece bazı yerlerde farklı sol
Ben bu parçayı biliyorum. Bir var, bu parçanın adını bilmiyorum.
O yüzden böyle bakarak çalarsak
Bunu beşinci sınıfta öğretmişti bize. Bu arada arkadaşlarım da bu benim bilmediğim bir şey. Hocanın geçen hafta ben fizikteyken şey yaptığı,
Benim hocam. Şimdi sesin geliyor, çalacak mısın?
şey yaptığı, öğrettiği şeyi ben bilmiyorum ama bugün mutlaka hocaya yazmayı düşünüyorum.
Buldum. Bu parçayı nasıl çalabilirim? Ee, notalarına bakarak. Şimdi hemen notalarına bakıyorum. Tabii ki de dersten çıkmayacağım. Ee, arkadaşlar neden telefonuna bakamıyorum dersiniz. Telefonumdan size video çekiyorum. Ders kapanmıyor bu arada arkadaşlar. Yeni sekme açınca dersiniz kapanmıyor. Bu arada bir şey yapıyorum, araştırıyorum. Evet, buldum. Haydi tutalım el ele oyun şarkısının notaları. Çocuk şarkılarını öğreniyoruz bu arada arkadaşlar. Tabii ki de nota olarak. Do, sol, do. Do, do, sol, fa, mi, fa, sol, sol. Do, sol, do, sol, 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 fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi, fa, sol, sol. Fa, mi, fa, sol. Çaldım arkadaşlar. Birazını çaldım. Evet arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi daha yeni geldiğimiz için e, oyunun notalarına baktım. E, sadece bir parçasını şey yapabildim. Hoca da diyor ki neresini yapabiliyorsanız orasını çalın bana bakayım doğru mu diyor. Ben de çaldım. Size çekemedim çünkü hoca bayağı bir konuştu. Yani telif <laughs> yiyebilirim. O yüzden oraları çekmedim size. Size de çalayım bakın. Evet, böyleydi. Çaldım. Bu sefer çaldım arkadaşlar. Arkadaşlar ben müzik dersini bayağı bir çektim. Dediğim gibi aynı şeyleri hep hoca öğrettiği için tam olarak çalabilmemiz için ee, çok sıkılabilirsiniz çünkü bu otuz dakikaya öyle geçiriyoruz. Aynı şeyleri tam çalabilmek için e, böyle geçiriyoruz. Sus sus sus. Bundan sonraki ders sosyal bilgiler. Sosyal bilgilerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi e, Suriyelileri susturmaya çalışıyoruz. Çünkü ben ders çalışıyorum diye konsantre olamıyorum.
Her zaman böyleler. Sabah akşam. Neyse boş verin, biz dersimize bakalım. Bu arada arkadaşlar bende şöyle oluyor. Zoom açıldığı zaman, açıldıktan sonra E B A geri şey oluyor, düşüyor. Gidiyor yani. O yüzden E B A'ya her seferinde, her derste tekrardan girmeye çalışıyorum. Ve de bu da benim on dakikalık aramı alıyor. Giriyorum, geliyorum. Arkadaşlar ders sırasında oje süreyim dedim bari sizin önünüzde de. Süreyim dedim ama olmaz. Yani altı dakikada iki şeye de şey yapamam çünkü kuruması da gerek o ojelerin veya ben bazen bir süs müs de yapıyorum onun üstüne. Ama çok nadir bir şekilde. Evet arkadaşlar şu an saate bakıyorum. Bir dakika. Saate bakacağım. Hemen size söyleyeceğim. Şuradan bakayım, durun. Um, sosyal kitabından <laughs> bir şeyler istiyoruz. Ay, ay. <laughs> Gördünüz mü? Kalem böyle kaldı. Bilerek sokmadım. beş yüz beş yüz K K. Şimdi bakacağım. Saat on dokuz yirmi. Saat yedi yirmi üç arkadaşlar. Ve ekran kayboldu. Şu an hesapladım. Çünkü bazen kafam karışabiliyor. yediye altı diyorum. Böyle on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir falan diye gösterdiklerinde. Evet, şimdi sosyal dersindeyiz ve e, kitaptan şey yapıyoruz. Şöyle etkinlikler yapıyoruz. Ve üşüdüğüm için canım annem bana ceket getirdi. Arkadaşlar bir de e, sosyalci, sosyal öğretmenimiz deneme sınavı göndermiş. Çıtın çıtın. Onu da sizle birlikte yapar mıyız diye düşünüyorum. Arkadaşlar o zamana bağlı çünkü kamera gittikçe kötüleşiyor bence ışık. Işık gittikçe kötüleşiyor. Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Hocam bir şey diyeceğim. Yarın kaçta cevaplarını atacaksınız? Testi. Öğlen çözebiliriz o zaman değil mi? Hocam yarın öğlen çözebiliriz yani. Hemen şimdi çözebiliriz. Evet hocam ben ben fizik tedaviye gittiğim için hiç yapamadım hocam. Arkadaşlar. Şimdi hoca dedi ki e, şey yarın akşam atacağım dedi cevaplarını. O yüzden ben hemen e, yarın yapacağım bu testi. Şu an bu şeye çekemiyorum çünkü saat
Onu
yedi yirmi yedi.
Yerleşim için tercih edilen yerlerdendir.
Olmuyor. Hadi ya. Niye olmadı? Heh, oldu. Yıkıyoruz hemen. Bir dakika. Arkadaşlar gerçekten söz almak için bayağı bir kargaşa oluşuyor. Ve buraları size çekmek istemedim çünkü videoda bayağı bir karmaşık olabilir bu bölümde. Ve dediğim gibi akşam saatler geçtikçe ışıklar kötü oluyor. Ve görüyorsunuz ki akşam diye de zaten e, ışıksız yapamam çünkü karanlık oluyor. Karanlık yani karanlıkta nasıl yapabilirim ben? Yani şimdi bir dakika arkadaşlar hemen yazıyorum. Yazıyorum. Aha, kalem buradaymış. Yerleşim çıktı. Ticaret. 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 Ticaret gitti. Şu an yapıyorum arkadaşlar. Hmm, ticaret yollarında. Ticaret yollarında. Nüfus. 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 Arkadaşlar çok zor söylüyorum. Arkadaşlar ben bunların hepsini yapıp geliyorum. Yani şu an gerçekten matematik dersinde görüşelim çünkü sosyal bayağı bir sıktı gibi. Yani sizi sıktı. Beni sıkmadı. Çünkü ben seviyorum. Yani videoda sıkılırsınız diyorum. Matematikte görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şey yapıyorum. E B A'ya için yeni sekme açıyorum. Çünkü dediğim gibi her seferinde E B A'ya girip şifre mefre yazmakla on dakika geçiyor. Benim de dinlenme hakkım var herhalde diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu an matematik dersindeyiz. Ve biz denklem çözmedeyiz. Şöyle göstereyim. Bakın denklem çözme. Burada da hep işlemlerle dolu. Hmm. Şimdi dinliyorum. <clears throat> Bizim görüntümüz açık olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz sesini açmam <laughs> lazım. Çünkü dediğim gibi kulaklığı kaç kere denedim ama bağlayamadım bilgisayara. Sadece telefonlarımıza bağlayabildik.
<clears throat> O yüzden biraz açıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi matematik dersindeyiz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, matematik dersini çok çekemedim size ama yine güzel bir ders vlog çektiğimi düşünüyorum. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videolarımı like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.